Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda e, rasyonel sayılardan ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu soruların benzerini çözeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk soruyla başlıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, rasyonel sayıları ÖSYM genelde son yıllarda günlük yaşamdaki kullanımıyla ilgili sorular soruyorlar. Yani klasik işte rasyonel sayıları toplama, çıkarma, çarpma işlemi artık yok. Bunların günlük yaşamdaki karşılığını soruyorlar. Şimdi ilk soru bakın bir pasta sorusu. Arya doğum günü pastasını aşağıdaki bir dört eş dilime ayırmıştır. Sorular birebir aynısı değil arkadaşlar. Ben soruları biraz değiştirdim. Arya doğum günü pastasını aşağıdaki bir dört eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimini bakın dört eş dilime ayırıyor arkadaşlar. E, o zaman buradaki her bir dilim arkadaşlar bir bölü dört. Bakın her bir dilim bir bölü dört, dört tane bir bölü dört bir yapacak. Daha sonra her bir dilimini Ayşe, Burcu, Canan arasında eşit miktarda paylaşmıştır diyor. Bakın bir bölü dördü daha sonra arkadaşlar Ayşe, Burcu, Canan arasında eşit miktarda paylaşmış. Yani bu bir bölü dördü neye böldük arkadaşlar? üçe böldük. O zaman bu da ne yapacak? bir bölü ne yapacak? on iki yapacak. Ayşe, Burcu, Canan bu pastanın kaçta kaçını yedi arkadaşlar? bir bölü on ikisini yedi. Sonra başka bir dilimini ise, yani başka bir dilimde yine bir bölü dörttü arkadaşlar. Çünkü dört eş parçaya bölmüştük. Deniz, Eşref, Fırat, Güray arasında eşit miktarda paylaşmış. O zaman diğer dilim de arkadaşlar yine bir bölü dörtlük dilim bu sefer dörde bölmüş. Bunu dörde böldüğünüzde ne olacak arkadaşlar? bir bölü kaç olacak? on altı olacak. Şimdi buna göre Fırat Ayşe'nin paylarının toplamı pastanın tamamının oranı. İşte zaten bakın Ayşe'nin payı arkadaşlar yukarıda ne bulmuştuk? Ayşe'nin payını bir bölü on iki buldunuz. Fırat'ın payı da aşağıda ne bulduk? bir bölü on altı bulduk. Bunun ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Bunu neyle çarpacağız? Bunları kırk sekize birleştireceğiz. Bunu dört ile çarpacaksınız. Bunu üç ile çarpacaksınız. yedi bölü ne gelecek arkadaşlar? yedi bölü kırk sekiz. Şimdi devam ediyoruz. Şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir üstündeki iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya. Arkadaşlar iki litreyi dört eşit parçaya böyle bölmüş. iki bölü dört diyeceğiz o zaman. Bakın iki litreyi dörde böldük. Yani şu parçadan bahsediyor arkadaşlar. Buradaki her bir parça ikinin dört, bir bölü dördü. Şimdi devam ediyoruz okumaya. Sonra da her bir parça beş eşit parçaya bölünmüş. Şimdi bu bir bölü iki yapar. Sonra bu her bir parçayı da beşe böldük arkadaşlar. O zaman bir bölü iki bir daha daha beşe bölüyoruz. Yani bunu ters çevireceğiz. bir bölü iki çarpı bir bölü beş yazacağız. O zaman her bir parça ne olacak arkadaşlar? Şuradaki küçük parçadan bahsediyorum. Buradaki her bir parça bir bölü on olacak. Daha sonra bu şişeden bir miktar su içilmiştir. Buna göre bu şişeden kaç litre su içilmiştir? İçilen kısmı soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın içilen kısım şurada görselde gözüküyor. Biraz daha büyüteyim.
İçilen kısım bakın görselde gözüküyor. Kaç parça? Burada her bir küçük küçük parça arkadaşlar bir bölü on. Bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane var. bir, iki, üç. Burada da üç tane var. O zaman sekiz tane ne içtik arkadaşlar? bir bölü on içtik. O da ne yapacak? sekiz bölü on yapacak. Bunu da sadeleştirirseniz ne gelecek arkadaşlar? dört bölü beş gelecek. İçilen kısım dört bölü beş. Kalan kısmı kalan kısmını da bulabiliriz. Hepsi zaten kaç litreydi arkadaşlar? iki litreydi. sekiz bölü on. O zaman ikiden de dört bölü beş çıkartırsanız kalan kısmını bulursunuz. beş kere iki on. altı bölü beş de arkadaşlar kalan kısmı. Radyo frekansı sorusu arkadaşlar. Kırmızı ibreyle ayarlanan radyonun frekansı nedir diye sormuş. Şimdi burada sadece dikkat edin. Bakın burası kaç birim arkadaşlar? iki birim. Şimdi iki birimi kaç eşit parçaya bölmüşüz? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman iki bölü beş dersek, iki bölü beşi de ondalık yazarsak arkadaşlar, yani genişletiyorum, yukarıya iki ile çarpıyorum, aşağıya da iki ile çarpıyorum. O zaman dört bölü on olacak. E, dört bölü onun da ondalık karşılığı ne arkadaşlar? sıfır virgül dört. sıfır virgül dört her bir parça. Yani şuradaki şu küçük parçayı diyoruz arkadaşlar. Burası ne arkadaşlar? sıfır virgül dört. Kırmızı ibrenin yerini soruyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı ibre kaçıncı da bakın şuradan bir, bir tane de buradan alacağız. iki tane. E, doksan ikinin üzerine iki tane sıfır virgül dört ekleyeceğiz. Bu da ne yapacak arkadaşlar? E, sıfır nokta sekiz yapacak. doksan iki virgül sekiz arkadaşlar radyonun ibresi. Şimdi Senem tartısıyla bir su bardağını önce boş bir şekilde, bakın boş şekilde tartmış arkadaşlar iki yüz seksen gram. Ardından tamamen suyla dolu tartmış. Bakın boş hali arkadaşlar, boş hali iki yüz seksen. E, tamamı su. Burada bakın su artı şişenin kendisi var. Bu da ne? dört yüz. O zaman bakın biz boş şişeyi biliyorduk arkadaşlar. iki yüz seksendi. İçindeki suyun ağırlığı arkadaşlar o zaman yüz yirmi gram. Sonra devam ediyoruz. Daha sonra diyor içinde diyor bir miktar suyla üçüncü defa tartıyor arkadaşlar. Bakın üç yüz elli beş. Şimdi burada yine boş şişenin ağırlığını biliyoruz. Bakın yine burada su artı şişe diyeceğiz. E şişenin ağırlığı neydi arkadaşlar? Şişenin ağırlığı, boş şişenin ağırlığı iki yüz seksendi. iki yüz seksen de karşıya atarsak bakın buradaki su yüz yirmi gram. Buradaki su arkadaşlar iki yüz seksene karşıya atarsanız buradaki su yetmiş beş gram. Buna göre diyor son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı boştur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın bardak yüz yirmi gram arkadaşlar. Toplam yüz yirmi gram su alıyor. Dolu kısım yetmiş beş gram. Boş kısmını arkadaşlar yüz yirmiden yetmiş beş çıkartırsanız boş kısmı kaç gram olacak arkadaşlar? kırk beş gram olacak. E, boş kısmı soruyor arkadaşlar. Kaçta kaçı boş? kırk beş tamam, e, kırk beş boş kısım. Bardağın tamamı ne kadar su alıyordu arkadaşlar? yüz yirmi su alıyor, alıyordu. Bunu sadeleştireceğiz. on beşe bölün üç. on beşe bölün ne diyeceksiniz? sekiz. üç bölü sekiz boş. Ne kadar dolu diye sorsaydı beş bölü ne diyecektik arkadaşlar? beş bölü sekiz diyecektik. bire tamamladık.
Beşinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi bakın Nehir yirmi dört beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamıştır. Boyadığı kare sayısının tüm kare sayısının oranını bir bölü dört olarak bulmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman yirmi dört tane kare var. Bunun mavi kare sayısı arkadaşlar neymiş? Mavi kare sayısı. Mavi kare sayısı yirmi dört karenin bir bölü dördü, yirmi dört çarpı bir bölü dört derseniz mavi kare sayısını bulacaksınız. altı tane mavi karemiz var arkadaşlar. Daha sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde tabloyu gri renkli etiket yapıştırmıştır diyor. Şimdi bak gri renkli etiketi yapıştırdık buraya. Şimdi burada kaç tane kare var onu da bulabiliriz. Gördüğünüz gibi burada kaç kere gri'nin altında arkadaşlar, gri'nin altında toplam üç kere dört on iki tane kare var etiketin altında. Buna göre etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısına oranı. Şimdi bizim toplam mavi kare sayımız kaç taneydi arkadaşlar? altı tane. Burada kaç tanesi gözüküyor bakın. Kaç tanesi gözüküyor burada? üç tanesi gözüküyor. Şu, şu gözükenler üç tane. bir, iki, üç. O zaman bu gri'nin altında arkadaşlar, gri'nin altında kaç tane mavi var? üç tane mavi var. E, şimdi gri altında kaç tane mavi var dedik? üç tane mavi var. Gri'nin altındaki tüm kare sayısına oranı soruyor. E, üç bölü gri'nin altında toplam kaç kare vardı? on iki tane. üç bölü on iki diyeceğiz. O da ne olacak arkadaşlar? O da bir bölü dört olacak. Altıncı soruya devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı semboller ve bu sembollerin değeri verilmiştir arkadaşlar. Şimdi sembollerimiz üçgen, işte çember, kare, o da deltoid olsun. Bunların değeri de arkadaşlar bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü on altı. Aşağıdaki işlemin sonucunu soruyor. Şimdi bakın üçgen işleminin değeri arkadaşlar bir bölü iki artı çemberin değeri bir bölü dört bölü karenin değeri ne? bir bölü sekiz eksi deltoidin değeri de bir bölü on altı. Tabi burada işlem önceliğine dikkat edeceğiz sadece. Bakın burada önce bölme işlemini yapacağız. bir bölü iki. bir bölü dört tuttuk. Bunu ters çevirdik. sekiz bölü bir eksi bir bölü on altı. E bu da sadeleşecek. Burada ne kaldı? iki. Bu sefer bir bölü iki artı iki bölü bir eksi bir bölü on altı diyeceğiz. Burada ne yapacağız? Paylaşacağız. Bunu sekiz ile çarpacağız. Bunu on altı ile çarpacağız. Bunu bir ile. E, paydamız on altı. Yukarıyı toparlarsak bakın sekiz artı on altı çarpı iki otuz iki eksi bir. Ne yaptı? kırk. otuz dokuz bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? otuz dokuz bölü on altı diyeceğiz. Şimdi beş tane rasyonel sayı vermiş bakın arkadaşlar. Rasyonel sayı kullanarak aynı grupta bulunan sayıların toplamı bire eşit olacak şekilde ikişer elemanın iki grup oluşturuluyor diyor. Buna göre diyor bu sayılardan hangisi oluşturan gruplarda yer almaz. Şimdi arkadaşlar bunları sadeleştirip yazıyorum. Bakın sekiz bölü on, dört bölü beş, dört bölü on, iki bölü beş, sekiz bölü kırk, bir bölü beş, beş bölü on beş, bir bölü üç, on dört bölü yirmi bir de iki bölü ne arkadaşlar? iki bölü üç. Şimdi burada ikişer ikişer gruplayacakmışız. Toplamlarını bir yapacakmışız. Hangisi boşta kalır diye soruyor. Bakın zaten gözüküyor arkadaşlar. dört bölü beşte neyi toplamalısınız? bir bölü beş toplamalısınız. E, bir bölü üçte neyi toplamalısınız? iki bölü üçü toplamalısınız. Bunları toplarsanız üç bölü üç. Sol taraftakileri toplarsak o da beş bölü beş yapacak. Hangisi boşta kaldı? iki bölü beş boşta kaldı arkadaşlar. iki bölü beş boşta kaldı. Tabii iki bölü beşin sadeleşmemiş halini soruyor. Hangisi boşta kalacak arkadaşlar? Sadeleşmemiş hali neydi? dört bölü on boşta kalacak.
Devam ediyoruz. Aşağıda dört eşit dilime ayrılmış altı yüz gram ağırlığında küçük pizza, altı eşit dilime ayrılmış bin iki yüz gram ağırlığında büyük pizza verilmiştir diyor. Buna göre Ali Asu bu iki pizzayı eşit olarak paylaşacaktır diyor. Ali küçük pizzanın tamamını aldığına göre diyor. Şimdi arkadaşlar toplam altı yüz artı bin iki yüz. Toplam ne? bin sekiz yüz arkadaşlar. bin sekiz yüz gram. Bunları eşit olarak alacakmışız. Ali küçük pizzanın tamamını almış. Ali küçüğün tamamını aldı altı yüz. E eşit alacaksak ikiye bölün. Nasıl paylaştırmalıyız? dokuz yüz, dokuz yüz paylaştırmalıyız. O zaman bu büyükten ne kadar alacak Ali? üç yüz gram alacak. Bize neyi soruyor? Büyük pizzanın kaçta kaçını almıştır diye soruyor. E zaten büyük pizzanın tamamını arkadaşlar bin iki yüz. bin iki yüzün ne kadarını aldı? üç yüz. Bunu da sadeleştirseniz ne kalacak? bir bölü dördünü aldı arkadaşlar. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Kantar sorusu arkadaşlar. Kantarın boş ağırlığını vermiş. Bakın boşken gösteriyor. Bir de arkadaşlar iki tane cisim koyuyor. Ağırlığını gösteriyor. Bize diyor ki bir tane cisim, bu cisimlerden bir tane koyarsak ibre neyi gösterir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bakın burada bakın arkadaşlar yine büyütelim. Bakın burası kaç birim? bir birim. bir birimi kaç eşit parça bölmüşüz? bir, iki, üç, dört, beş. bir bölü beş diyoruz. bir bölü beş yine ondalık yapalım. iki ile genişletiyorum. iki bölü ne olacak? on olacak. O zaman buradaki her bir parçanın karşılığı sıfır nokta iki arkadaşlar. Şimdi bakın burada boşken arkadaşlar iki tane kantarın kapladığı kısım. Bakın burası sıfır nokta iki arkadaşlar. Burada iki, sıfır nokta iki. Şimdi yani kantar boşken ne gösteriyor bize ağırlık olarak? sıfır nokta dört kilogram gösteriyor arkadaşlar. Bu cepte dursun. Şimdi iki tane cisim tartmışız. İki cisim bulalım bakın. üç. üçün üzerine kaç tane gideceğiz? bir, iki, üç tane gideceğiz. İki cismin ağırlığı arkadaşlar ne gösteriyor ağırlık? İki cismin ağırlığı üç nokta altı gösteriyor arkadaşlar. üç nokta altı. Çünkü buradaki bakın her bir parçaya biz ne dedik? sıfır nokta iki gram dedik. Yani pardon kilogram dedik. O zaman yalnız burada bizim boş kısmın ağırlığı neydi arkadaşlar? sıfır nokta dört kilogramdı. O zaman yani bu iki cisim yani kantarın kendi ağırlığı artı iki cisim diye düşüneceksiniz. O zaman bizim iki cismimizin ağırlığı arkadaşlar biz buradan ne çıkarmalıyız? sıfır nokta dört kilogram çıkarmalıyız. O zaman üç nokta iki kilogram olacak arkadaşlar. O zaman bunların her birinin ağırlığı arkadaşlar ikiye bölün bir nokta altı kilogram. Bir tanesini tartacakmışız arkadaşlar. Bir tanesini tartarsanız bir tanesini tartacakmışım. Bir tanesi. Boş ağırlık neydi? sıfır nokta dörttü. Bir tanesinin ağırlığını ne bulduk? bir nokta altı bulduk. O zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar? iki kilogram gösterir. iki kilogram gösterecek ibre. yirmi dört eş parçadan oluşan her bir parçasının ağırlığı birbirine eşit olan bir çikolata kalıbının görünümü verilmiştir diyor arkadaşlar.
Bahadır diyor bu, bu çikolata kalıbının bir kısmını koparıp yediğinde kalan kısmının görünümü verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın burada gözüküyor. Buna göre yediğimiz kısmın ağırlığının ilk ağırlığının oranı aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi yediğimiz kısmın ağırlığının ilk ağırlığının oranı soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hepsi yirmi dört parça. Hepsi yirmi dört parça. Bakın arkadaşlar burada şimdi şöyle bunu tamamladığımızı düşünelim. Şöyle tamamladık. Şimdi kesin olarak neyi biliyoruz arkadaşlar? Yediği kısım. Bakın şu dört tane kareyi yedi. Yani dört bölü yirmi dördü kesin yedi. Yediği kısım dört bölü yirmi dörtten fazla. Y diyelim yediği kısma. Şimdi şu taradığım yer bakın dört parça. Burayı kesin bitirdik arkadaşlar. E, hepsini yememiş bakın dikkat edin. Burada toplam kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kaç tane olacak? dokuz tane. yedi kısım dokuz bölü yirmi dörtten de arkadaşlar az. Tekrar hepsi yirmi dört parçaydı. Şimdi biz yedi kısmının ne olduğunu biliyoruz. Şu beyaz bölgenin şu dört taneden fazla olduğunu biliyoruz. E, dokuz tane de ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Az olduğunu biliyoruz. O zaman yediğimiz kısmı arkadaşlar bunu sadeleştirebilirsiniz ya da sadeleştirmeyin, sonra geri payda işlemek zorunda kalırsınız. Bu. Bize ne diyor? Soru ne diyor? Yediğimiz kısmın ağırlığının ilk ağırlığının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İşte bu aradaki sayılar olacak arkadaşlar. Mesela cevap şıklarını ne arayacaksınız? beş bölü yirmi dört arayacaksınız. İşte altı bölü yirmi dört olabilir. Ne olabilir? yedi bölü yirmi dört olabilir. Ve ne olabilir arkadaşlar? sekiz bölü yirmi dört olabilir. Bunlardan herhangi biri olacak. Ya da bunları genişletebilir. Sadeleştirebilir. Mesela burada genişletme değil de mesela şunu sadeleştirip şunu yapabiliriz. İkinciyi bir bölü dört yazabilir. Ya da sekiz bölü yirmi dördü sadeleştirip ne yazabilir arkadaşlar? bir bölü üç yazabilir. Zaten soruda da o soruda da arkadaşlar bunlardan biri vardı cevaplarda. Arkadaşlar sorular bitti, anlatacaklarım bu kadar. Dikkat ederseniz arkadaşlar soru tipleri benzer. Yani neredeyse hemen hemen her yer bu tarz bir soru geliyor. M S Ü'de de geliyor. Buradaki bazı sorular M S Ü'den klonlanmış. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Yeni videolarda görüşmek üzere.